Kardeşin değmedi. Ne yapacaksın?
Oha.
O ne lan?
Beni fırladı abi.
O ne? O ne lan? Bana geliyor. Anca şöyle kaçarım diyecektim, o da olmadı. Lan bu ne? Oğlum oyun hızlandırmış oyun gibi. Bu ne? Böyle bir şey yok. Lan oyun hızlandırılmış sanki. La, vallahi 1x ha. Apollo. Flash ulti. Jin. <laughs> Apollo Allah belanı vermesin senin. Abi atamıyorum ki. <laughs> Apollo ikinciyi ıskaladı. Apollo ikinciyi ıskaladı. Gel buraya. Buraya gel. Hayır.
Biziz.
Hayır. <laughs> Biz de adamdan adam gibi koşuyor, adam da bizim gibi koşuyor.
Abi karlar var.
Yakalamak imkansız birbirimizi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Bugün Urf'ta Yumi'li Yasuo oynayacağım. Bakın çok sevinçliyim şu an. 1365 videodur, 1365 maçtır abi şu Yumi'yi banlıyorlar. Ha bunun tek bir kötü yanı var. Biz Yumi'yi aldık, karşıda Yumi'yi aldı. Bakalım kimin Yumi'si daha fazla Yumi'leştirecek oyunu. Onu göreceğiz abi. Ne alaka böyle bir cümle kurdum bilmiyorum. Ama Yumi'yi kim oynuyor? Bir ses ver. <laughs> Biz böyle bir şey konuşmamıştık. Sen niye böyle bir şey yaptın?
Ama Yumi'nin banlanmamasının şerefine abi içimden geldi. Hep yapmam bunu ben.
Bak üstte oynayalım bu sefer ya. Üst geri. 2 ve 3 atacağız. Bekle, üstte oynayalım. Üste giriyorum.
Beni de götür abi yanına.
Apolyon yazına bak. CCC Türkleri gidiyor. CCC ya Allah Allah. İşte geliyor. Oğlum niye girmedin bana? Tamam. Fight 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 fight. Gir bana, gir bana, gir bana, gir bana. Arkadaşlar Urf'ta Yasuo oynamanın şerefini.
Girdim abi.
Bak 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 harekete bak.
Oy abi.
<laughs> Geri play'im ya.
Kaç abi kaç.
Bu ne yapıyor lan?
Ayıdan kaç abi.
İkide bir beni atıyor arkaya. Nerede Brown, nerede? Brown, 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 Brown. Yavaşlat şunu.
Koş abi, hızlandırdım.
Hop. Attım havaya kendini. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hadi ikinci kill alayım. Hadi yes aldım. Hadi üçüncü kill. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
<laughs>
Hadi oğlum. Üçüncü kill. Tamam. Onu da havaya kaldırdım. Çok güzel.
Onu aldık abi.
Dördüncü kill.
Vur abi.
Hadi. Oğlum kim dedi lan? Kim dedi oğlum Yasuo Urf'ta oynanmaz? Yasuo asıl Urf'ta oynanırsa ne olur onu göstereceğim abi ben bugün sizlere. Bu videonun şerefine hem günün ikinci videosu hem Emir'in burada olması hem Yumi'yi hem de Yasuo için abi. Bu video böyle bir 40 bin mi? Kaç bin like gelsin bu videoya? Kaç bin like isteyelim kendilerine? Kaç bin like dilenelim?
Abi.
Dilenelim kardeşim, ne olacak dilenelim. 2 ve 3 atıyoruz, bunu da söyleyelim. 2 ve 3 kardeşi. Bak ben ne iğrenç konuştum ya böyle.
Abi 50 bin like iyidir kardeşim.
50 bin like. 50 bin like atılır mı lan? Lan Miranda ile makyaj videosuna 75 bin 50 bin denildi, 75 bin 80 bin like geldi. Bu nedir ya? Yani illa oy, üçünü de kaldırınca nasıl kalktı ama?
Ama kandırdılar abi orada seni.
Girdiler bana, bana girdiler, bana girdiler.
Abi ama
Gene atacak, gene atacak. Hop.
abi
Heal ver, heal ver, heal ver. Ama heal ver ama. Ama Emir'cim boş boş muhabbet, boş boş burada bir yeni dileniyorsun yani.
abi verdim abi. Ama abi kötü oynarsan ben ne yapayım?
Sen nasıl YouTuber'sın ya? Sen nasıl bir YouTuber'sın ya? Benim bak, sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Abi zayıf oynadım.
Karşıdaki tek sıkıntı ne? Şu.
Brom abi.
<laughs> Evet.
Aynen.
Ondan öldük abi biz. Bak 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 gene başlıyor.
Abi bunlar neden 3 kişi peki?
Hop. Sıkıntı var mı sence? Sence sıkıntı var mı bizim için?
Abi hiç sıkıntı yok abi.
Ha? Sence şuradan bir sadece şunu doşlamam lazım.
Kayıt abi, kayıt abi.
Kayıtlayamıyorum çünkü. Abicim bu Braum, biz Braum'a ne yapacağız?
Abi ayı vs kedi kazandı adam. Abi Brahma ne yapacağız?
Biz Braum'a ne yapacağız? Sen Mikail alacaksın. Hadi bir tane tamam hallederiz ya, yürü gel. 2 ve 3 ne olacak? Gelin lan.
Hallederiz abi.
Ha? Gel lan.
3 kişi olmasalar.
Gel lan bozayısı. Hop. Bak bak baba girdi, baba girdi. Baba girdi. Şöyle bir bak, doşlayamayacak.
Hop.
Hadi be, doşladı. Hadi oğlum. Gel lan. Hop. Tamam öldü o. Ne oldu lan? Ha? Ha ne oldu brom? Adamın yok. Brom ne oldu?
Oğlum bak git.
Ha kardeşim gel şunu bir al ağzına. Çok güzel. Seni o kule altı girip kesmezsem oğlum.
Bak git.
Bir dakika. Ne oldu? Gene 3 kişi geldi buraya ya. Sektirecek bizi.
Koş abi. Abi koş.
Abi niye 3 kişi oldular bunlar gene ya? Tamam sen dur, dur kardeşim. Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Anam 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 anam.
<laughs> Abi kaç.
Beni sal, beni sal. <laughs> Aklı sonra da kesti EQ attığında. Vallahi sonra. Ne oldu lan? Ben stun... Ha donma yemişim.
Abi bakma arkana.
Tamam bak bak Blaze'e bak, Blaze'e bak, Blaze'e bak, Blaze'e bak.
Oy.
Ana öldük, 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 öldük. Aa gene gelecek bak bak.
Ha.
<laughs> Ay, ayıyı gördün mü?
Arap brother'ların mı abi?
Bir dakika yeni meze aç, yeni meze aç bana.
Abi
Bana yeni meze aç abi. Tamam. Ulan bu Lars için. Ananı, ananı. Oğlum ne yapıyorsunuz, beni oradan oraya çeviriyorsunuz ya? Lan Lars olsa kesmişti diyecek. Zaten Lars kim lan oğlum? Lars kim ya? Kimsin lan sen? Sen kimsin? Ha? Dur dur dur.
Lars'a Yasuo'yu öğreten adamsın abi sen.
Ya ben ya oğlum biz Lars'a Yasuo'yu öğreten adamız ha. Çocuğa abone olmuyorsunuz bak beni üzüyorsunuz arkadaşlar. Lars'a da abone olun ya.
Bir anda.
Bana vurursa sana vuracak, ben geri çıkmak zorunda kalıyorum. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bu ikili daha sıkıntı oldu.
Abi.
Bu arada Lars'ı öpüyoruz buradan. Sevdiğimiz bir kardeşimiz kendisi. Bak. Baba ama Faker'a Yasuo'yu öğreten Allah'ım Allah'ım şunu da yapmam lazım.
Abi hızıma yetişemiyorum abi, ne yapıyorsun?
Bak bak hop. Doge'u gördün mü? Bak bak Doge'u kes, Doge'u kes.
Abi.
Ama sen kötüsün. Ben çok iyi oynadım.
<laughs>
Ben çok iyi oynadım. Ben mükemmel oynadım.
Abi ama böyle oynanmıyor ki oyun.
Nasıl oynanmıyor be ya? Ben oyunu bilmiyor. Oğlum adam baksana piyanonun aldığı iteme bakar mısın ya? Bu ne? Lan depo arkası gel lan. Oğlum.
Abi öldürtme kendini, geldim. Bir tık zayıf oynadın ben.
Ben tamam sen çok mükemmel oynadın ama.
Teşekkür ederim abi.
<laughs>
<laughs> Kaçamasın diye yaptım ha.
Kaç abi?
Hop kardeşim, ona bir dodge.
Abi
Ona bir dodge. Ona da bir dodge. Ona da bir dodge. Ama ben oynadım da bir şeyler ters gidiyor ondan sonra ya.
o abi sakin.
Bak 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 hop. Baba baba baba. Baba. Bak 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 bak, akıllar karışıyor.
Abi <laughs> ne yapıyorsun abi?
Akıllar. Aha şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Ne oldu lan? Oğlum oynuyorum ben bu oyunu ya. Bak bak bak, arkaya geçecek.
Abi yani
Hop. Kandırdık ama sonra girdik. Ya bir tık oynadım.
abi yani
Yani şimdi Lars görse bu gözleri dolmaz mıydı bu oyunda? Demez miydi lan ulan Barış bak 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 Enes Batur abi, aman Barış abim bak.
abi inanılmaz iyi oynuyorsun abi.
Ya teşekkür ederim, teşekkür ediyorum. Vallahi teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Yani bu kadar. Aha gene geldi boz ayısı, kış ayısı, hayvan ayısı.
<laughs> Abi abi girme bu.
Oğlum bu ayı niye geliyor?
O ne abi?
Aha ananı avradını. Bak bak, hareketi kes, hareketi kes abi, hareketi kes.
Koş abi.
Ultiyi doşlayışımı gördün mü? Bak hareketi kes, hareketi kes.
Abi çok iyi doşladın.
Bak harekete bak. Bak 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 harekete bak.
Oy.
Ama öldük gene. Ben anlamadım. Nasıl ölmedin?
Neyi başaramadın?
Ha öldü, tamam tamam, sakinim. Sen çok kötü giriyorlar oğlum bize. Niye böyle oluyor ya? Oğlum bir şeyler ters gidiyor burada ya.
Abi abi bu kadar yani
Hard oynanmaz ki yani. İlk defa mı gördüler bunlar ya? Aha Malphite'ım geldi. Malphite bensiz niye ulti attın? Malphite.
talihsizlik abi.
Malphite. Sektirin onu havaya. Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum. Step back lan, step back. Lan step back. Sen Mikael alman lazım bana. Kader Mikael kesin. Kardeşim sen şunu bir al. Tamam hop. Sen gel bakalım bir.
Abi buraya yine 8 kişi gelecek. Aa abi kaç.
Tamam, hiç sıkıntı var mı sence?
Yok abi.
Bak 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 bak. Oy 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 oy.
Aha.
Aman Allah'ım. Ya ama ben KFC Lars yapıyorum.
O ne abi? Aa abi bak bak bak.
Abi bizim adamı yakaladı.
Kaya adamı kesiyorlar.
Hop kardeşim seni kurtarmak için. Ama ben attım o kalkanı. Ben o kalkanı attım.
Koş abi.
Ben o kalkanı attım ama. Nasıl?
Kalkanın bozuk abi. Aha abi bunu da aldık.
Dur sektirmesin bizi. Gel lan buraya ayı. Bir dakika. Lan niye benim Q'lar sekmiyor ha? Al bakalım şunu da. Hop. Hop. Lan.
Oy abi. Abi daha ne yapayım ben ya?
Allah'ım. Bak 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 bak. İyi izle, iyi izle. Hareketi kes. Hop. Ha. Ben oynuyorum.
Abi yani.
Sen diyorsun ki ben halen daha ne yapayım? Ben bir şey söylemiyorum abi. Ama unutmayın, her Yasuo'yu oynattıran bir şampiyon vardır arkadaşlar.
Abi tamam ben de hani basmıyorum abi.
Oynattıran bir Yuumi vardır.
Teşekkür ederim abi.
Unutma her Yasuo'yu oynattıran bir Yuumi var.
Demesen onu
Bakıyor bakıyor bak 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 bakıyor. Hareketi kes yap. Bak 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 bak. Ananı tutturmuştum. İyi izle bak, hareketi iyi izle bak, tamam mı? Bak bak bak.
izliyorum abi.
Bir dakika. Bak ne kadar ileri gideceğim. Hop. Çok ileri gittim. Bu kadar ileri gitmemem lazımdı.
Aa, abi,
Oğlum çok hızlı lan. Sen beni hızlandırınca bana bir şeyler oluyor.
abi sakin.
Lan! Lan!
Oy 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 oy. Ama bak bak bak. Biz buraya nasıl lan? Aha.
Aa kestirdim abi. Çok iyi oynadın abi.
Ben gene piçim burada değil. Ben gene piçim yani burada. Helal olsun. Helal olsun. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim. Ben tekrardan aynı şarkıyı söylemek istiyorum arkadaşlar. Unutma her yasuo'yu diz çöktüren bir Yuumi var. Olmazsa olmazımsın, yıllarımın çıkmazısın.
Aa,
Senden başka kimim var?
dararara.
Hop! Ha, orada kandırma yaptım.
Abi maksat kuşları kandırmak.
Kuşları kandırdık orada.
Evet abi.
Orada benim amacım çünkü hop.
<chuckles>
Nasıl oldu bu iş? Ama Doge'u gördün mü?
Abi çok fena kandırdın abi adamları.
Doge'u kes şimdi. Bak Doge'u bir saniye keser misin? Bir saniye bir Doge'u kes. İnandılar. Hop bak hop. Ona niye attı lan bizim adam ulti? Ama hiç sıkıntı yok. Tanklıyorum kardeşim.
Öldürdün abi.
Tankladım. Aa ayı sinirlendi, ayı sinirlendi, ayı sinirlendi.
Oy abi ben bile şaşırdım.
Hadi. Bak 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 bak.
Gir abi.
Hareketi gördün mü? Nereden nereye kaydım? Ha? Ha?
Abi yani sana layık
Sen zannettin orada boşa atacağım değil mi EQ'yu? Orada boşa atacağımı zannet.
çok iyi kayıyorsun abi.
Ya ben böyle böyle kayılır arkadaşlar.
Böyle iyisini görme.
Kayış budur.
Bir anda base'e de kay abi bakalım.
Ben kayarım. Ben kayan adamım. Bundan sonra ben oğlum üzerindeki paraya bak.
Abi banka soyduk abi.
Oğlum bu ne lan?
GTA 5'e banka soyduk.
Vallahi marjinal RP'de banka soyduk gerçekten ya. What the fuck? What the fuck? My ulti ver diyor. Bak adam gördün mü? Adamı nasıl kandırmışım. Adam diyor ki ultim nerede? Nerede? Aha.
Abi çok fena kandırdım.
Aha artık Yuumi'yi gördük oyunda. Ananı ya ulti atmıştım. Ama o yok artık. Lan gidemedim. Hop kardeşim. Bir bırak o Yuumi'yi. Yuumi.
Oy.
O Yuumi. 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 Yuumi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hop kardeşim. Bir dakika. Şunu alayım ben emin olayım abi.
Döndün abi onu da kestin. Hop. Tamam abi.
Tamam.
Bir tane daha.
Hızlandır abi beni. Bak sinirlendim ben. Sinirlendim ben. Yedim onu. Yedim onu. Yemedi. Sence bir sıkıntı var mı? Ne yapıyor lan bu?
Hiç sıkıntı yok abi.
Tamam. Yuumi vs Yuumi. Var mısınız oğlum? Yuumi vs Yuumi'ye var mısınız?
Abi base atıp gelirsem olur abi. <chuckles>
Yuumi vs Yuumi yaptıralım kardeşim sana. Hop. 9K parayla da base atmazsın oğlum.
Abi
Tamamdır. Yuumi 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 öldü. Yuumi öldü bu arada. Rezal Yuumi öldü. Yuumi öldü. <laughs> Yuumi içinde öldü. Tamam ben gideyim mi? Oğlum.
git abi.
Gördün mü ya hareketi?
Yaşatıyorum abi seni korkma.
Hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü ya?
Oy.
Hareketi gördün mü?
Abi yani görmemek mümkün mü abi?
Şurada can almam lazım. Bak bak hop. Bak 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 hop. Hop. Bak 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 bak.
Aa abi onu da şey yaptın.
Ölmüyorum Allah'ım, ölmüyorum.
<giggles>
Yanıyorum Allah'ım. Hop bak bak bak. Hadi be.
Kalkanı açtım, adam oldu. 3 saniye sonra gene açıyorum. Yani vuramıyorsun. Bana vurma. Bana vurma. Malphite ultisini yersin ha.
Abi, kandır abi adamları.
<laughs> Tamam.
Ha, çok iyi.
Onlar ölsün abi orada bir. Siz bölün.
İtem almıyorum abi.
Ölün. Ölün. Ölün.
Mikail aldım.
Sur vermesinler. Abi şu an aşırı derecede zevk alıyorum çünkü.
Tamam. Abi Nidalee'yi kullanmam lazım.
Geldim geldim oraya. Aha çıldırdılar. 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 Lan lan lan. Orada ne yaptım bilmiyorum.
Abi her şeyi bastım abi sana ama.
Bir CC yiyince gittim. Ama güzel. İsteyerek öldük. Hemen bunu söyleyelim. Burada hemen bunun kurgusunu ayarlayalım. Ama isteyerek öldük arkadaşlar.
Maksat gold vermek abi.
Maksat oyun uzasın, anladın? Yani inandırmak lazım arkadaşlar böyle. Yoksa biz çoktan şöyle bitirirdik.
Katılıyorum abi.
Varsın yoksun bu çocuklar oyunu gelsinler, bizim kulemizi yarsınlar, bitirsinler. Hiç canımız sıkılmaz. Çünkü lanet olsun bu bir urf. Bu bir urf. Eğlenmeye çalışıyoruz. Bu bir urf. Yüzünüzü gülümsetebildiysek ne mutlu bize şu andan itibaren.
Aynen öyle abi.
Bir ses ver Emir.
Aa!
<laughs> Kedi kedi kedi.
Abi öldüm.
Ne oğlum sen nerede öldün? Nasıl öldün? Ben seni intikam...
Aa, kedinin canına kıydılar abi.
Sensiz ne yapabilirim onu düşünüyorum ben. O çocuk olmasa yaparım bir şeyler de.
Abi
O Braum sıkıntı ya.
yap bakalım abi neler yapıyorsun.
Bak gör, bak bak Blaze'e bak şimdi. Blaze'i kes abi.
Bakıyorum abi.
Dalgam gitti elimden. Bu bir sıkıntı mı sence benim için? Hemen şunu aldım bak. Hop. Tamam, hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam sen bir gel abi. Tamam tamam bak şunu da atıyorum. Tamam bak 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 şöyle bir şey yapıyorum. Bak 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 bak. O ne lan? Lan Yuumi ne vurdu bana?
Abi ben bekle abi beni.
Tamam. Hop.
Koş abi şimdi.
Ananı avradını. Lan! Oğlum bu ne? Bu nasıl koştu?
Kaçamaklar da açayım.
Kardeşim benim be.
Abi o çok hızlı koşuyor. <laughs>
Bayağı hızlı koştu lan. Kardeşim ben kayıyorum gene. Ne oluyor lan?
Oha oha.
Oğlum ne oluyor benim?
O ne abi?
Ben yapmadım o hareketi. Kendi kendine yaptı.
Kay bakalım abi gene.
<laughs> Çok hızlı kayıyorum. Dünyada daha hızlı kayan bir Yasuo yoktur bu arada.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
<laughs> Kontrol etmek imkansız ki. Red mi var burada? Red mi var? Kardeşim benim. Tamam.
Kaçtı abi?
Bu nereden çıktı? <laughs> Gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya, buraya gel dedim sana. Buraya gel ama ya. Bir tane vur da öyle git. Hop. Tamamdır. Gitti abi. Vay be. Aha. Ananı avradını da buraya atsaydım keşke. Tamam, sıkıntı yok. Lan şu ölmesin. Oğlum nereye atacağımı şaşırdım Q'yu ya.
<laughs>
Tam bu ölsün hop. Tam bu da gitsin. Ayı gel lan buraya. Ayı buraya gel.
Abi yavaş.
Ayı buraya gel ayı. Hop. Hadi kendinize iyi bakın. Benim için sakın ama sakın üzülmeyin.
Penten çaldılar abi.
Çalsınlar oğlum. Biz istediğimiz her dakika penta atarız. Sıkıntı yok onda.
Hiç sıkıntı yok abi.
34 kilim oldu hayvan. Ben anlamıyorum.
<laughs>
Gerçekten bak çok pis kayıyorum ha.
Kayma şov yapsana abi orada bir bakalım nasıl yapıyorsun.
Bak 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 bak.
Ama şu an hareket, sen hareket hızı veriyorsun ya bu buradanlıkla. Bana heal atla bir de şey koşu hızı da veriyorsun ya, ondan dolayı ben çok hızlı kayıyorum.
Evet abi.
Tak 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 oluyor, kontrol edemiyorum yani, anladın?
Evet abi.
Bak mesela şuradan bir göreyim, ona kayacağım. Ama göremiyorum. O da kayıyor lan. Hop.
Oha.
Lan. Hop.
Kaç abi.
Tamam bu gitti.
Çok iyi abi. Gir şimdi geri.
Sence ben buradan korkar mıyım?
Korkmazsın abi.
Hop. Aman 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 aman.
Bastım abi.
<laughs> Karaktere bak, E basıyorum ha. E basıyorum. Bir şeyler yapıyor karakter. Bak bak. Bak bak bak.
Abi. <chuckles>
Bak bak. Bak anlamıyorum şu an. Ne yaptığımı anlamıyorum abi.
Penta abi penta penta.
Bak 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 bak. Hop kardeşim. Kardeşim gel buraya, yat be aşağıya. Gel lan buraya. Hop bak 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 bak. Gene kaydım. Gene kaydım. Hayır penta. Hayır. Bir dakika. Bir dakika hop. Lan. Ulti atmamam lazımdı ya. Düz vurmaya devam etsem kazanacaktı orası satayım.
Evet. <chuckles>
Bir takım hainlikler, hareket şov olsun abi. Penta çekmek değil ki amacımız. O değil. Acaba statik hançer falan mı alsam ya?
Aynen öyle abi.
Alıyorum ya.
Abi atiklik hadi istersen daha hızlı kayarsın. <chuckles>
Hem statik aldım hem şey aldım oğlum.
Gayet güzel bir tercih abi. Ama kritiğe ihtiyacın yoktu.
Bak şimdi ne? Ya öylesine aldım zaten. Hop. Bak Yumi'leri kurt açtı bu arada.
<chuckles>
Kardeşim değmedi. Ne yapacaksın? O ne lan?
Oha. <laughs> Beni turladı abi.
O ne?
<chuckles>
O ne lan?
Abi öldüm.
Lan sen nasıl öldün?
<laughs>
O ne? Biz öldük, biz öldük, biz öldük. Ben öldüm bu arada. Ben kaçamayacağım. Bak bak, ben kaçamayacağım. Bana geliyor. Bana geliyor. Anca şöyle kaçarım diyecektim, o da olmadı. Lan bu ne?
Ah, ah, karnım ağrıdı abi.
Oy.
O ne?
Adama bir şey oldu oğlum. Uçan adam saplı gibi her yerde çıkıyor.
<chuckles>
Tamam bak, hadi oynayın bakalım bana. Tamam. Hayır, ultini açmasaydın keşke.
Abi 10 saniye ama
Oy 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 oy. Öldüm ben. Lan! Hayır, buna değil Apollo.
yaşatıyorum. Yaşatıyorum abi.
Tamam, ben ultimi buna atmıyorum gene de.
Tamam abi sıkıntı yok.
Oğlum Q ıskalıyorum. Ben ona nasıl gittim ya?
<giggles>
Lan! <laughs> Oğlum oyun hızlandırmış oyun gibi.
Abi
Bu ne? Böyle bir şey yok. Lan oyun hızlandırılmış sanki.
ah
La, vallahi 1x ha. Yemin ediyorum 1x abi.
ah karnım ağrıdı abi ya.
Şuna bir slow versene. Hop. Kardeşim sen inandın mı şu an? Hop. Bak bak bak. Ayıyı kandırdım bir an.
Kardeşim bak hop.
Hop.
Ya işte bir tık o da skill shot'la alakalı bir şey.
Çok iyi abi.
Abicim o ne ya? Gerçekten artı bir.
Oh.
Çok iyi. Çok iyi. Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Biz de adamdan adam gibi koşuyor, adam da bizim gibi koşuyor. Beni de hızlandırıyorsun sen hayvan gibi. Gel gel Drake'i alalım.
Abi <laughs> ah karnım ağrıdı abi ya.
Yakalamak imkansız birbirimizi.
Çok iyi.
Ben yanlışlıkla Jhin'e kaydım orada ama isteyerek yapmadım.
<laughs>
Jhin'i tıklamamıştım mesela. Anladın? Oyunun aklı karıştı. Beni Jhin'in yanına attı birden.
Abi hızlandırılmış oynuyoruz şu an oyunu.
Adama Q atıyorum, Q gitmiyor mesela. Ama alakasız attığım Q tutuyor. Lan onu kesme lan.
Bastım abi.
Tamam. Hiç vuramadı ki bize.
Koş abi şimdi. Hop.
Nerede lan bu? Bak bak hareketlere bak.
Aa arka. Aa.
Oo yok yok oradan gittik zaten. Oğlum seni yakalayamam.
Çallar.
Oğlum sen aç lan sireni, siren. Siren aç. Hadi oğlum ver can siren müziğini.
Nani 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 nani.
Can verecekti aptal sen değil.
Abi. Ha. Abi ben çok şey oldum.
Ya al şu Ignite'ı, bana nerede olduğunu göster ya.
Hop.
Orada bir şöyle kaymam lazımdı. O Yuumi gidiyor. Tutamadım ama. <laughs> Karma nasıl vurdu lan ona?
Özlük. <laughs>
Aphelios gibi vurdu yemin ediyorum. Dur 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 dur. Aha yakaladık.
Aha bu ne?
Gel gel gel. Siren aç, siren aç, siren aç, siren aç.
Koş abi. Nani nani nani.
Bir dakika hop. Lan.
Yakala abi. Sen de abi o. Aha.
Bir elim kaydı ya. Orada W niye atmadım ben ya?
<laughs> Çok kayıyorsun abi.
Ben orada niye W atmadım? İki defa tuttu sanki beni ya. O Jhin'i var ya havada yakalayacağız ha. Bak sana söyleyeyim.
Abi başka türlü yakalayamayız zaten. Aha <laughs> gitti abi. Nerede?
Nerede?
<laughs>
Bir dakika. Oğlum nereye gidiyor bu adam ya? Lan! Abi <laughs> bu ne? Benim aklım karışıyor gibi. Lan niye bana herkes vuruyor? Bir dakika. Nerede?
Dayan abi.
Aha öldü lan sonunda.
<laughs>
Bak bunu düz vuruş hallediyorum direkt. Yat lan aşağı. Lan Braum nerede? Volibear çıldırdı ya bu arada. Surrender Yuumi ile Jhin vermiyor ha, sana söyleyeyim mi? O ise kafayı yedi. <laughs> 7-18 oynuyor oğlum adam. Aa Runaan alıyor. Acaba daha mı beter hızlanacak? Onu merak ediyorum.
Atak speed en fazla o veriyor ya abi ondan. Hiç sıkıntı yok abi.
Yasuo, you can't use ulti. I can. Come. Bak sana nasıl ulti kullanacağım şimdi, bekle. Apollo. Flash ulti. Jhin. Hadi Apollo. Yakalarsın oğlum.
Statik de %40 veriyormuş abi bu arada.
En fazla şey Witch Sent veriyor.
<laughs>
Aha.
Apollo Allah belanı vermesin senin.
O ne abi? Aha.
Lan ne yaptım ben?
<laughs> Kaç abi?
Oğlum ben ne yaptım? Bir yere girdim. Flash EQ yapacaktım. Abi atamıyorum ki. <laughs> Apollo ikinciyi ıskaladı. Apollo ikinciyi ıskaladı. <laughs>
Abi bir salsa üçüncü yüz kalacak mı acaba? <laughs>
Neresi bakalım, merak ediyorum. Go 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 go. Dene bakalım. 3 3 kaldı abi. <laughs> Abi.
Abi yakaladık. İnan abi kendine.
Nah yakaladık. Dur.
Yo yakaladık abi.
Bu buraya doğru kaçtan göre demek.
Koş Aha az önce bittiydi abi.
Oğlum midde lan adam. Dur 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 dur.
<laughs> Kuleleri açıyor.
Adam yemin ediyorum bir zamanda şeyde Silk Road Online'da şeyi kullanırdık ya. Kullanan arkadaşlar var daha doğrusu. Cheat Engine. Ben beceremezdim. O kadar beynim yoktu benim. Aha Karma tuttu lan bir şekilde. <laughs> Karma flash atıyor zavallı. İnanıyor. Voli'ye baksana, Voli ne yapıyor? Voli ne yapar? Voli! Voli! Kardeşim bak sana bir şov yapayım mı?
Öldür abi ayıyı.
Voli bak hop kaçarmış gibi yaptım, bir anda kandırdım kardeşim. Lan Jimbotta. Nasıl Jimbotta ya?
Abi az önce bittiydi. <laughs>
Oğlum bunlar ne yapıyor? Bak Apollo da Wraith'ler atıyor artık. Ultiyi.
Abi bütün kuleleri açıyor teker teker.
Vay şerefsiz. Dur önümüze çıkacak. Lan. Lan!
Aa abi bitkinlik açacağım.
Tamam dur dur dur.
Attım abi.
Bunu götürelim ya önce. Hadi oğlum. Bak bak gene adam kaçtı.
Aa yakaladı abi Apollo yoksa.
Yakaladı ve kesti. Bayağı kinlendi çünkü abi. Bayağı kinlendi.
Ah,
Bunu ben de yapacağım ya. Bunu ben de kafaya koydum, yapacağım abi. Rez alın.
abi çok iyi.
Ayağı çabuk rünü al. Rez. Tamam mı? Ayağı çabuk hakimiyetten de herhalde hareket hızı aldı. Bilmiyorum. Abi bunu rez alın. Ben bunu çekeceğim.
Kaçtı abi bence o ya.
Aha.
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 Altta abi. Yukarı geri çıktı. <laughs> Hop bir anda gene altta.
Ulti atacak büyük ihtimalle bir yerde. Ya al şu Ignite'ı. Bir dakika abi.
<laughs>
Bekle. Sana ya ne yapıyor acaba bu Qiyana? Bu Qiyana da eğlenebilirdi mesela arkadaşlar. Mesela bu Qiyana da bizi kandırarak eğlenebilirdi.
Kandırmaya çalışıyor abi seni ama.
Ama adam yok. Adam oyun bitirme kafasında. Gel lan buraya. Hop yakaladım. Abi hadi.
Koş abi.
Oğlum adam nerede?
Veriyorum abi. Abi ben de hızlandırdım. <laughs>
Bir dakika ya. Aha. Lan.
Aa! Ah be abi çok hızlı.
Oğlum gel buraya, buraya gel. <laughs> Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Bravo geldik gene. Gene bravo gel. Bravo diyor ki yapacağız işe. <laughs> Gene bravo diyor ki yapacağınız işe ya.
Ah.
Kardeşim bu Braum ne yapıyor?
Öldürdün abi az kaldı.
Gene ulti yedi. İkinci ulti.
Hop.
Üçüncü ulti. <laughs> Bir adam kaç tane ulti yiyebilir ya? Bu sefer gitti ya. Hadi can topla.
Direniyor abi.
Tamam toplayamadı abi. Ya biz burada base'de bunların base'ine takılırsak zaten eşek gibi şey yapacak. Hop. Şöyle bir doç atmam lazım. Hop tamam. Tamam.
Abicin geliyor kaç. Kaç abi.
Bir saniye bir saniye halledeceğiz. Şu ayıyı halledelim önce. Lan.
Tamam abi.
Gel buraya, buraya gel.
Abi bizi
Hayır. Hayır. <laughs>
<laughs> abi ah, göremiyorum abi şu an.
Şu odaya gel. Apollo'ya gel. Apollo tepki çok çok küfür edecek. Bana iyi izle. Gel gel acele yayın odasına. Lan Apollo.
Ne
Ananı s**tim, gel buraya. Kaçma ananı var.
Ya inan.
Apollo. <laughs> Lan adama niye küfür ediyoruz oğlum?
Kime? Küfür etmiyor. Hey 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 lan yavaş.
Yok öyle bir şey öyle bir şey yok. Evet.
Oğlum adama ben hesaplayamadım kaç tane ulti ıskaladığını.
Aynen.
Bak gene gel.
Abi yakalayamıyorum ki aman aman.
<laughs>
Çok hızlı gidiyor abi ya. Dur dur yakalayayım.
Bir dakika bir dakika. Gelecek bu kademi almaya gelecek abi net. Ben sana buradan bir görüş açayım.
Geldim abi. <laughs>
Abi sen bana bir görüş ver, ben ona bir kafayı atayım ben ona. Aa.
Adam arkadan çıktı lan gene.
Şey yaparız.
Lan gel lan gel.
Oğlum buradan.
Nerede? Aşağıdan çıkacak. Aa aşağıda.
Koş koş koş.
Evet.
Lan ne taraf? Koşamıyorum oğlum, yetemiyor, yazım yok.
Abi şuna bak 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 bak.
Yakaladın onu, yakaladın.
Aa
Aa
Of yakaladı, helal.
yakaladım.
tutturdu lan. Tutturdu abi.
Hadi bakayım ha. Koşu yoluna abi.
Sen mi onu koşturtuyorsun lan? Ha? Sen mi onu koşturtuyorsun?
Nereye kaçtın?
Yumiliğini bil lan, yumiliğini bil. Adam hasta etme. <laughs> Ben sadece senin tepkilerin için merak ettim.
Aa bak şöyle bir hareketimiz var bizim.
Acaba dedi ben ulti kaçırdı diye.
Deli oldum abi burada ya. Anasını avradım.
Biz kudurduk ya. Biz kudurduk ya.
Deli etti beni, kudurdum burada 2 saattir.
Abi Braum ne yapıyor?
Tam ulti atayım alt.
Abi o
Ya bot gibi oynamaya başladı artık. Oyun başında var ya.
evet tabi oyun başına çok çektirdi bizi.
Aynen.
Bitirmeye çalışıyorlar.
Bak bak bitirmeye çalışıyorlar bak.
Yıldı abi artık abi odamdan.
CCC Türkler geliyor.
Hop.
CCC dedik lan.
Oğlum ultiyi bile atamadım, havada kaldı öyle.
Abi Allah için bekle, sıçra falan atmak zorunda kalıyorum sana yetişmek için ya.
Base'e girmemiz yok mu peki?
Lan oğlum adama E'yi
Ha bak gene, bak gene bak.
Aa geldi gene.
atabiliyorum. E, Q gitmiyor abi.
Aha tuttum tuttum.
Lan neyi tuttun oğlum adamı?
Koş abi.
Bak şunu açarsam büyük ihtimalle dönecektir Beyza.
Gelin biz cini kovalayalım.
Dur bakalım.
Ben sanmıyorum. Bak gidiyor bak bak bak.
Aynen.
Midi açmaya gidiyor bak.
Bak hayatsıza bak.
Bak vallahi açıyor.
Bizim de vade açıyor burada. Onu yakalayacağım ya.
Açacak bu arada.
Gir bana, gir bana sen.
Abi ben koşu yolunda bekleyeyim bunu.
Direkt sektirdim bak, sektirdim sektirdim sektirdim. Ananı be. Hadi be.
Hadi be. Bana girdi yanlış.
Öne gir, öne gir, öne gir. Tamam. Önden kapat önünü, kapat önünü.
Yetişiyorum abi.
Gir bana, gir bana. Bak bak Braum ne yapıyor gene ya?
Girdim abi.
Lan Braum. Oğlum amacın ne?
Allah'ım yine mi böyle saçma?
Aldı ya.
Oğlum ne yapıyor bu Braum?
Abi
Bak bak.
İnanılmazsın ya.
avcı kişiliğimle onun peşindeyim.
<laughs> Abi.
Kaç koşuyor ben yakalayamıyorum.
Video başlığı şey mi abi?
O bota indi abi.
Bota indi.
Jin yakalamaca.
Jin yakalamaca aynen.
Oğlum Urf tarihinde böyle bir oyun yok
Koş abi.
Aha tuttu.
ya. Lan yetiştirsem flash.
Yakala yakala. Abi kay abi kay.
Yetiştin abi.
Aa! <laughs> Olmadı. Abi çok hızlı gidiyorum çünkü.
Allah.
What can I do?
Abi yakaladım. <laughs>
Abi olmuyor.
Abi flash EQ'ya atıyorsun ama çok terse gidiyor.
Aha,
Voli ne yapıyor burada?
O nöbet tutuyor abi herhalde orada.
Abi Voli ne yaptı belli değil bu arada ya.
Ana beni stunladı piç.
İçti galiba.
Abi geliyor.
Bir dakika abi. Baba. <laughs> Şuna bir tuttursam var ya. Benim asıl hedefim.
Kaçamıyor, tutturamıyorum.
Aa Kiana.
Baba Apollonius kanadı ultiyi belli.
Aa, tuttum tuttum.
Ya abi gene ıskaladık ya.
Ah kaçtı.
İnhibitörden çeşmeye gidene kadar adam bizim base'e gidip geliyor.
Baba baba bak.
Böyle iş.
Aa, al şunu al şunu al şunu, arkaya atmaya çalışacak biri. Al şunu al şunu. Bu çıkamadı buradan. Yat lan aşağıya. Arkaya atacak bu değil mi?
Onu da alak mı abi?
Lan yat lan aşağıya.
<laughs> Tiplere bak abi.
Nerede o? Bak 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 bak.
Abi oyunu bitirecekler. Bitir abi oyunu.
Vay şerefsiz. Hani Challenger serisi değildi lan.
C C C Türkler.
CCC.
C C C.
Adam olun lan.
C C C.
Yaz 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 C C C Türkler.
C C C C.
<laughs> Abi uzun zamandır gerçekten en keyif aldığım oyunlardan bir tanesi olabilir.
Hadi bakalım böyle.
Hatta Urf tarihinde en keyif aldığım videolardan bir tanesi olabilir. Abi bu videoya o zaman dediğimiz gibi 50.000 beğeni gelirse o zaman bu Jinji'yi çekiyoruz abi. Bu Jin kesinlikle çekilmesi gereken bir şey. Yani oyunu kazanma mantığıyla değil de eylem ama oğlum bak sana attığım hasara. Jin'in attığı hasara bak. Ya vuramıyordu ama bayağı güzel mobil bir şekilde kaçan. Adamın adı Michael Jackson. Yemin ediyorum moonwalk ata ata gitti bütün haritada. Alayımıza moonwalk attırdı.
Abi sen DC'de olay orada o asıl olay orada yani şu an.
Abi ben diyorum size. Ben diyorum size kesin küfür dönüyordu yani. <laughs> Neler neler dönüyordu acaba?
<laughs> Delirdik, çıldırdık burada.
Delirdik abi biz. Kudurduk burada.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Günün ikinci videosuydu. Garen Forvin'e geldiği için hem Apollon'a geldiği için onun yanı sıra bizim Discord ekibine geldiği için teşekkürleri de ediyorum.
Estağfurullah abi.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yarın sabah hatta yarın öğlen 12'de videoda görüşmek üzere.
Hop hop.